Allah Teala son günlerini en azından değerlendirebilmeyi nasip eylesin bizlere.
Hocam bitiyor. Sayılı gün geçiyor. Bu bize hocam aslında şimdi gün içerisinde tuttuğumuz oruç, yine bir programımızda konuşmuştuk. Hiç gelmeyecek zannettiğimiz iftar, hani zor ve yoğun günlerin içerisinde biraz fazla koşturmuşsak, biraz fazla telaş ettiysek, biraz fazla terlediysek, acıktı ve susadıysak iftar gelmez hocam. Gelmez zannederiz. Saniyeler dakika, dakikalar saat olur. Saatlerde geçmez bir türlü. Ama sonra gelir. Hoca efendi Allahu Ekber, Allahu Ekber der. Sen Bismillah dersin. Hocam iki yudum su içersin. Evet, o bütün açlık, susuzluk gitmiştir. Hocam ömür de böyledir.
Şimdi onu diyecektim tam. Ramazan ayını ömrümüz gibi düşünebiliriz değil mi hocam? Yani Ramazan'ın birinci günü başladık, dünyaya geldik. İşte içerisinde o susuzluğumuz, bazen çektiğimiz ızdıraplar, dünyanın ızdırapları, iftara oturduğumuzdaki hissettiğimiz keyif, dünyanın verdiği huzur. Bayram da inşallah ahirete vardığımızda göreceğimiz, Ramazan ayında ne hazırladıysak, ne yapabildiysek bayram o zaman bayram. Allah bayramı bayram gibi hakkıyla, hakkıyla yaşayanlardan eylesin.
İnşallah. Yani